Kendisi öyle diyor.
Duran Ceylan aslen Yozgatlıyım yazmış.
He.
Öğrencik köylüyüm Kadışehir'de.
He.
Ama Kayseri'de yaşıyor.
Anladım. Çöktü mü çay?
Çökecek.
Herkes türkü istiyor.
Herkes, kimler Türk istiyor bir söylesin bakayım.
Çok kişi. Herkes çalsın dinleyek diyor.
Tamam, çayımız çöksün. Şöyle adam yorgun şu anda. Baba yorgun. Baba yorgun. Niye yorgun? Çünkü adam on beş kilometre kopa kopa gitmiş gelmiş. Ta Irgatoğlu'nun oraya kadar koşmuş adam. Ya.
Irgatoğlu betonu geçtim. Çeş, şeye, oradaki çeşmeye kadar.
Irgatoğlu betonu bile geçmiş, görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Ya.
dokuz dokuz on sekiz kilometre.
Oy. Bu demlik bana biraz meyilli mi duruyor Murat?
Meyilli değil, şurası şeye yeri, şunun şurası.
He, ben onun için dedim. Bana sanki üzerime düşecek gibi.
Yok, düşmez.
Murat abi izleyiciler durmuyor. Herkes diyor ki şarkı söyle, türkü söylesin diyor.
Vallahi önce şu Murat abimin bir saz olayını bir çözelim arkadaşlar. Murat abimin sazı eskiymiş, istediği gibi söyleyemiyormuş. Önce Murat abime saz alacak arkadaş kim ise ondan bir sözünü alalım. Değil mi? Murat abim, sana saz alacak arkadaştan önce sözünü bir alalım.
Öyle tabii. E yani.
İlk üç türküyü zaten saz alacak arkadaş için söyleyecek.
Ses gitti diyorlar.
Elin altına tutuyorsan mikrofonun oraya, ondan olabilir.
Olabilir. Duran Ceylan yaz. Davut abi reklama gelirken arkadaşı getir. Saz benden beğensin, para sıkıntı değil. Sazın sözü geldi.
Tamam o zaman abim.
Sazın sözü geldi.
Tamam.
Üç türkümüz Duran Ceylan olacak.
Evet, Duran Ceylan abim ilk üç türküyü senin için söyleyecek. Murat abime saz alacağın için Kayseri'ye Murat abimi de getireceğim gelirken.
Allah izin verirse.
Ses yok diyorlar hala ya.
Ses düzelir. Ses düzelir.
Abim tam köylü kara demlik ile çay demlemiş. Eline sağlık, afiyet olsun, dışarı oturun çay demlemiş daha güzel olacakmış. Ses kontrol, ses yok. Ses yok yazıyorlar.
Ses hiç mi gelmiyor?
Bir kapat aç.
Ver bakayım. Ver bakayım. Arkadaşlar sesim hiç mi gelmiyor? Ses yok. Nereye gitmiş kara soyka sesim vay. Vay kara soyka sesim vay. Gelmiyor mu benim sesim arkadaşlar? Hiç mi sesim gelmiyor? Geldi ses diyor. Tamam, ses geldi. Demek ki
Hava gelsin ya içeriye değil mi? Ceylan yapsın biraz.
evet.
Oh.
Ses var diyor. Bak yarısı ses var diyor. Yarısı ses yok diyor arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? Ses var mı yok mu?
Yorgunluğa da bu çay bir güzel gider ki.
Allah Allah. Al bakayım, ses geliyor diyor.
Yemede. Benim de gülme tuttu biliyor musun? Sen bir yere çekime gitmişsin.
Ne?
Adam biri sana diyor ki eşek başı <laughs> diyor. Eşek başı.
He. Adamın biri bana eşeğin başı diyor. He, düğüne gitmedim Aholuk'ta. Osman amca o öldü.
Gülmekte güle güle yıkıldım ya.
O öldü, öldü o.
Değil mi?
He. Benim selam verdiğim adam ölüyor Murat, sıra sana geldi. Haksız mıyım arkadaşlar? Benim selam verdiğim adam ölüyor.
Ha.
Haberim olsun. Osman amca bana eşeğin başı dedi.
Herkes, herkes ölecek.
Öldü.
E sen ölmeyeceksin.
E sıra sana geliyor. Tabii biz de ölecek yani.
Belki sen benden önce ölün, onu Allah bilir.
Ya orasını Allah bilir tabii. Biraz rengin değişti Murat ölür, ölür deyince. Murat'ın rengi biraz değişti.
Yo, ne rengimi değiştireceğim?
Selam verdiğim adam ölüyor deyince.
Ölüme kurban olayım. Ölüm Allah'ın emri.
Ne?
Tabii ölüm Allah'ın emri.
Ha.
Ölüme kurban olayım. Ha bugün ha yarın. Ölüm,
Nereden izliyorlarmış izleyicilere bir sor bakayım.
ölüm,
Arkadaşlar canlı yayını nereden izliyorsanız size zahmet bir yazalım.
ölüme kurban olayım. Ölüm Allah'ın emri yani.
Hangi ilimiz, ilçemiz?
Ölümden kimse kaç, kaçamaz, göçemez.
Çok yaşa dediğin üç gün yaşıyor Davut abi yazmışlar.
Kesinlikle. He. Demek ki Murat'ın da bir üç günü kaldı değil mi Murat?
Boş konuşuyorsunuz.
Duran Ceylan
Ne?
Sonra Allah bilir.
Kayseri emrinde abim gel misafirim olun yaz demiş.
Boş konuşmayın.
Duran Ceylan.
Duran Ceylan abi, sen bizim işi hallettin mi abim?
Boş konuşuyorsunuz.
Davut nerede yayın yapıyor? Murat abinin evindeyiz bugün.
Evet, Murat abimin sarayındayız, sarayında.
Fransa, Niğde, Fransa'dan izleniyor.
Saray değil mi? Emmoğlu yani.
İstanbul,
Kargıya yavrusu şahan gibidir emmoğlu yani.
Sır, Sırçalı Tekke Hollanda'dan,
Tabii.
Evet.
Tahtalı Köyü, Tokat'tan,
Vay anasını sayın seyirciler.
Viyana'dan. Biri de telefondan yazmış.
Evet, çayınızı içer misiniz?
Avustralya, Viyana'dan, İstanbul, Eskişehir yirmi altı, Almanya, İstanbul,
Arkadaşlar ben Murat abime bir söz vermiştim.
Sorgun'dan.
Demiştim ki buzdolabının içini gıdayla dolduracağım demiştim değil mi?
Demiştim.
Evet demiştim. Mehmet Çömek abimiz bir üç yüz T L para verdi bana. Benim sponsorum kendisi. Yaklaşık iki aydır sponsorluğunu yapıyorum. Lakin Mehmet Çömek abi, Murat abim diyor ki ben tek diyor aç kalayım, susuz kalayım diyor. Ama diyor benim borcum var marketlere diyor. Ben oraya vereceğim para istiyorum diyor. Değil mi Murat?
Evet. Evet.
Biz de abi gıda yerine ne yapacağız? Gıda alamayacak. Murat kardeşimiz yine aç kalacak, susuz kalacak ama borcunu verecek.
Evet, tabii.
Evet, borcunu verecek.
Çünkü nakit bana her ay bana bin lira para bana yeter.
Abim ben sana dedim ki Murat aylık bin lira yardımcı olacağım dedim. Lakin bu biraz zaman alacak. Biliyorsun.
Çünkü benim bak benim sigaram var.
Ya bu zaman alacak.
Bak sigara içiyorum biliyorsun.
Evet. Evet.
on dört milyondan ayda dört yüz milyon, dört yüz milyon sigarama gidiyor.
Şimdi hesapla bayım he.
Bak.
bin lira nereye gidiyor?
Sigara, sigara kullanıyorum.
Hemen hemen Türkiye'nin her tarafından izleniyor. İstanbul, Ankara,
on dört
E, YouTube'dan niye
Gaziantep.
milyondan ayda bir paket sigara dört, dört yüz yirmi milyon ediyor yani.
izlemiyorsunuz Murat abimin videolarını? YouTube'dan izleseniz işte YouTube'dan para gelecek. Biz de Murat abime aylık bin lira vereceğiz. Ya YouTube'dan üç yüz kişi izliyor, beş yüz kişi izliyor oğlum.
İşte dediğim gibi.
Daha seni meşhur edemedik. Anlıyor musun? Meşhur olduğun zaman senin videoların sana aylık bin lira kazandıracak. Lakin şimdi kazandırdığı para elli lira, yüz lira. Ya anlıyorsun değil mi? Ama senin olayı çözeceğiz Murat abim. Rahat ol. Geçen kaç lira verdim ben sana?
Boş ver ya.
Boş ver.
Neden çalışmıyor yazmışlar.
Evet. Bu soruyu bir cevapla bayım Murat abim. Diyorlar ki Murat niye çalışmıyor? Neden çalışmıyorsun abim?
Boş ver ya.
Sinirlendi. Murat abimi sinirlendirdin. O soruyla sen Murat abimi sinirlendirdin bak.
Boş ver. Boş ver Davut abi.
Bak küstürdük Murat abi. Görüyor musun? Boş ver dedi ya. Görüyorsunuz işte.
Kimsenin bir şeyi lazım değil bana Davut abi.
Kimseden bir şey istemiyorum diyorsun yani.
İstemiyorum.
Hmm.
Kimsenin bir şeyi de lazım değil bana.
Hmm.
Kimsenin kalkışlı bir şeyi bana lazım değil. Sorgu sual melekesi gibi benden hesap sormasınlar.
Evet.
Yani ben sorgu sual melekesi gibi tamam mı? Bana hesap soramazlar.
Evet. <coughs>
Kimse acından ölmedi yani. Hiç acı ölen de görmedim ben. Görmedim de yani.
Evet.
Türkü istiyorlar. Türkü ne oldu diyorlar.
Türküyü biraz sonra. Hele şu cuvarasını bir içsin.
Kimsenin bir şeyi lazım değil arkadaşlar.
Ondan dolayı.
Boş ver Davut abi. Sen benim şeylerimi kusura bakma, her şey için Allah razı olsun. Çektin tamam.
Ben ayrılmak istiyorum abi.
Yarışmadan ayrılmak istiyorum diyorsun yani.
Ayrılmak istiyorum evet. Kusura bakma.
Ne?
Başında başında anlayamadım ama sonunda anlamış oldum. Sağ ol, her şey için Allah razı olsun.
Ne anladın Murat abim?
Çarşın pazar olsun abi. Yine canımsın ciğerimsin. Gel çayım iç, kahvem iç. Yine gel buyur beklerim ama boş ver abi.
Şimdi Murat abicim ben izleyicilerime önce şunu aydınlatayım.
Sıkıntı yok, boş ver abi.
Ben şu anki çektiğim çekimde izlenen video, YouTube'dan gelen kazancı sana veriyorum.
Boş ver.
Falanca Hacı Bekir'i çekiyorum. Hacı Bekir'in videosundan gelen parayı Hacı Bekir'e veriyorum. Sorgunlu Fadime'yi altı ay çektim. beş buçuk milyar para verdim altı ayda. Bak. Ben herkesin videosundan gelen parayı sahibine veriyorum. Anladın mı abim?
O senin hakkın.
Ben cebimden para kimseye veremem. Niye veremem? Çünkü bana para veren yok ki. Ben nasıl vereyim?
Tabii.
Ben sadece bu işe vesile oluyorum.
Tabii.
Anlamadığın bir yer varsa sorabilirsin. Anlamadığın bir yer varsa sorabilirsin. Ben